İstanbul Borsası tarafından 4 yıl önce hazırlanan Rumeli Bir Müzik Seferi adlı albüm kitabı tanıtacağız şimdi size. Yüzyıllar süren ortak kültürü müziğin diliyle ortaya çıkaran çalışma hem Türkçe hem Balkan dillerinde yayınlandı. Savaş Barkçı'nın proje yönetmenliği ve kitap yazarlığını üstlendiği çalışmada 15 eser bulunuyor.
Osmanlı topraklarında asırlar boyunca bir arada yaşayan milletlerin ortak ezgileri, dilden dile dolaşan türküleri Rumeli Bir Müzik Seferi adlı albüm kitabında toplandı. Balkan Savaşları'nın 100. yılına özel hazırlanan 15 eserlik albüm bir nevi sesli tarih işlevi görüyor. Asırlardan bugüne yankılanan seslerde bazen neşe, bazense hüzün hakim oluyor. Kimi zaman umutsuz bir aşkı, kimi zaman zorunlu terk edişi, acıları, sürgünleri anlatan türkü ve şarkılarda farklı duygular notalara yansıyor. İstanbul Borsası'nın 2012'de hazırladığı albüm, tarih boyunca kazanılan ortak değerleri ve kültürel zenginlikleri açığa çıkartmayı hedefliyor.
Biz 400 yıl boyunca bu topraklarda beraber yaşadık. Aynı ırmağın şırıltısı gönül telimizi titretti. Aynı dağlara bakıp efkarlandık. Belki aynı güzele gönül düşürdük. Bunun türkü haline getirdik. Müzikle buluşturduk. İşte bu değerlerimizi gündeme getirelim ve insanlar şunu anlasın. Bu medeniyet öyle büyük, öyle derin bir medeniyet ki hangi dinden, hangi mezhepten, hangi etnik gruptan olursa olsun herkesi kucaklamış ve ortak bir estetik payda üzerinde bir araya getirmiş.
Türkçe ve Balkan dilleri olmak üzere iki versiyon halinde yayınlanan Rumeli Bir Müzik Seferi albümünde bu toprakların çağrıştırdığı tüm kültürel öğeleri görmek mümkün.
Bir Rumca türküyle bir Türkçe türkünün, bir Arnavut melodisiyle bir Türk melodisinin, bir Sırp müziğiyle Türk müziğinin böylesine kardeşçe kaynaşmış olması aslında sadece geçmişin yad edilmesi değil, geleceğe dönük de bir umut ışığı. Çünkü şunu hatırlatmış oluyoruz biz bütün insanlara. Bakın biz bu dostluk projesini, bu kardeşlik modelini çalıştırdık, işlettik, başardık. Bunu yeniden yapabiliriz.
Tarih içinde sesli bir yolculuğa çıkmak, geçmişi anarken bugünün iz düşümünü fark etmek isteyenler için Rumeli Bir Müzik Seferi albüm kitabı eşsiz bir gezi imkanı sunuyor.